<clears throat> Merhabalar. Bugünkü videomuz doksan dokuz ve doksan dokuz sayısının tekilliği hakkında olacak. Ee, çevremde bazı insanlar görüyorum. doksan dokuzun ikiye bölünebilecek bir sayı olduğunu, doksan dokuzun da bir yarısı olduğunu söyleyenler var. Bunun yanlış bir bilgi olduğundan eminim ben ve bugün bunun nedenlerinden bahsedeceğim. doksan dokuz bildiğimiz kadarıyla tamamen tekil bir sayı, diğer tek sayılardan farklı olarak. Ee, yani kesinlikle doksan dokuzu ikiye bölmek mümkün değil. Şimdi gelin sizlerle buna birazcık göz atalım. İlk olarak doksan dokuz bir tek sayıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. Hatta size şöyle göstereyim. Şimdi siz eğer Google'a girdikten sonra doksan dokuzu aratırsanız, aynen bu şekilde doksan dokuz tek sayı mıdır diye aratırsanız iki basamaklı en büyük tek sayı olduğunu görürsünüz. Google size tam olarak bu sonucu verir. Yani özetle doksan dokuzun bir tek sayı olduğundan tam olarak hemfikir bulunmaktayız. Ve bize ta ilkokulda öğretilen bir şey var. Tek sayılar ikiye bölünemez kuralı. Yani bunu bize yeni öğretmediler. Bunu ta ilkokuldan beri bize anlatıyorlar. Ya bunu unutmuş olamazsınız. doksan dokuzun ikiye bölünebileceğini söyleyenler bunu unutmuş olamazlar. Yani bu çok saçma. Kaldı ki sadece ilkokulda değil, ortaokulun son dönemlerinde, lisenin ilk dönemlerinde bunu tekrardan üzerinden geçiyorlar. Mesela ne diyorlar? Bölünebilme kuralları vardır tek, e, rakamlarda, tamam mı? Mesela işte bir ile bölünebilme kuralı, iki ile, üç ile, dört ile. üç örnek verelim. üç ile bölünebilme kuralı nedir? Bir sayının rakamları toplamı üçün katıysa o, o sayı üçe bölünebiliyor demektir. Mesela yedi yüz sekiz mesela. Bu sayının rakamları ne? yedi sıfır sekiz. Bunları topladığımız zaman on beş yapıyor. Aralarına toplama işlemi koyduğumuz zaman on beş üçün katı. Demek yedi yüz sekiz üçe bölünüyor. Ne bileyim yüz doksan beş mesela. Bunları rakamlarını topladığımız zaman on beş yapıyor yine. Bu da üçe bölünüyor. Sonra ne bileyim <clears throat> yetmiş yedi. Bunları topladığımız zaman on dört yapıyor. on dört üçün katı değil. Bu işte mesela üçe bölünemeyen bir sayı yetmiş yedi. Bunun gibi. Ve bununla birlikte ikinin de bir bölünebilme kuralı vardır. Nedir iki ile bölünebilme kuralı? Hemen şurada hatırlatalım. Burada da gördüğünüz gibi iki ile bölünebilme kuralı bir sayının, e, ya bir sayı kaç basamaklı olursa olsun bir, iki, üç, dört isterseniz bir milyon basamaklı bir sayı yapın. Bunun, e, bu basamakların hiçbir önemi yoktur. Biz sadece birler basamağına bakarız. Birler basamağındaki rakam tekse o sayı ikiye bölünemez. Çiftse o sayı ikiye bölünebilir. Burada örneğimiz doksan dokuz az önce söylediğimiz gibi. Diğer basamaklar bizim için kesinlikle önemli değil. Biz birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında dokuz var. Ve dokuz kesinlikle bir tek sayıdır. Bir tek rakamdır. Bunu isterseniz Google'a girip araştırabilirsiniz. Yani özetle yani doksan dokuz sayısının bizzat kendisi zaten iki ile bölünebilme kuralına, kuralına tamamen ters. Bu gerçekleşemiyor. Bu mantıken yanlış yani. Bu mantıksal olarak yapılması mümkün olan, yapılması, e, akli dengeye uygun olan bir şey değil. Yani fıtrat olarak değil.
Yani baktığımız zaman doksan dokuzun ikiye bölünebileceğini iddia edenler temelde yanlış yapıyorlar. Tabi burada bazı böyle kendini akıllı sanan yobaz insanlar gelip şey diyebiliyor işte. He işte ben böyle hesap makinesine girdim, orada doksan dokuz bölü iki yazdım, kırk dokuz buçuk çıktı falan diyebiliyorlar. Böyle salak salak şeyler iddia edebiliyorlar. Bunu da çürütmek çok kolay. Kaldı ki bu işlem zaten onların bilgisizliğinden, cahilliğinden kaynaklanıyor. Bu kötü bir şey mi? Hayır. Bir şeyleri bilmemek yanlış bir şey değil, suç değildir. Bir şeyleri öğrenmemek asıl kötü olandır. Yani bilmemek değil öğrenmemek ayıptır diyorlar ya, tam olarak bu. Ama burada bilmeyip üstüne bir de böyle cahil cahil yorumlar yaptıkları zaman bu sinir bozucu olmaya başlıyor. Şimdi sizlere bunun neden yanlış olduğunu anlatayım izninizle. Bunlar doksan dokuzu ikiye bölüp kırk dokuz buçuk bulduklarında doksan dokuzun ikiye tam bölünebileceğini, dolayısıyla kalan kısmın sıfır olacağını iddia ediyorlar. Öyle değil mi? Bu tam bir böyle anaokulu mantığıdır. Bu matematikte ilerlemeyen, böyle kendisini geliştirmeyen birinin kuracağı bir mantıktır. Matematikte işlemler parçalanabilir. Daha küçük parçacıklara ayrıştırılabilirler, bölünebilirler. Bu işlemin sonucunu veya işlemin temel yapısını değiştirmez. Sadece farklı bir yoldan gösterimidir. İsterseniz size şimdi bu işlemi farklı yollardan gösterip neden yanlış olduğunu anlatayım. Şimdi doksan dokuz bölü iki eşittir kırk dokuz virgül beş işlemine baktığımız zaman biz bu işlemi nasıl parçalayabiliriz? İlk olarak biz doksan dokuz bölü ikiyi nasıl yazabiliriz? Ee, on bir çarpı dokuz bölü iki şeklinde yazabiliriz. doksan dokuzu parçalamış oluruz. Bunda hiçbir yanlışlık yok. Bildiğiniz üzere eşitliklerde bir sayıyı veya bir işlemi, e, ters çevirip karşı tarafa atma denklem kuralı vardır. Burada çarpı dokuz görüyoruz burada. Bu çarpı dokuzu işaretini, işlemini değiştirerek, yani çarpıyı bölü yaparak kırk dokuz buçuğun bulunduğu böl-, bölgeye, yani eşitliğin karşı tarafına atabiliyoruz. Bu sayede bu kısımda elimizde on bir bölü iki, bu kısımda da kırk dokuz buçuk bölü dokuz kalıyor. Burada da hiçbir problem yok. Burası da doğru yapıldı. Burada bu işlemi birazcık daha parçalarına ayırmaya çalıştığımız zaman karşımıza şu şekil çıkıyor. on biri beş artı altı şeklinde yazabiliriz. Araya hemen bölüyü koyuyoruz. ikiyi de bir artı bir şeklinde yazabiliriz, değil mi? Doğru. Eşitliği koyuyoruz. kırk dokuz buçuk bölü dokuzu ise şu şekilde yazabiliriz. kırk dokuz yedinin karesidir hepimizin bildiği üzere. Artı, e, virgül beş için artı sıfır virgül beş yapıyorum. Bölü dokuzun da üçün karesi olduğunu biliyoruz. Yani işlemimizin şimdiki güncel hali yaklaşık olarak bu şekilde. Ve şimdi burada doksan dokuzun ikiye bölünebileceğini iddia edenlerin yaptığı en büyük hataya geliyoruz. Aslında hatayı işlemin ta en başında yapıyorlar ama mantığı tam olarak burada yatıyor. Bunlar, bu saçma iddialarda bulunan insanlar işlem önceliği denen şeyi bilmiyorlar. İşlem önceliği bize ortaokulda öğretilen bir şeydir. Belli ki unutmuşlar. Hemen şöyle hatırlatalım.
Burada işlem önceliği kağıdımız bulunuyor. Biz bu işlem önceliğine üslü çarp böl topla çıkar yöntemi diyoruz. Nedir bu yöntem? Bir işlemde, eşitlikte veya eşitsizlikte e, bu materyaller, bu terimler bulunuyorsa bunların öncelik sırası bu şekilde yukarıdan aşağı doğrudur. Üslü ifadeler varsa önce onlar bulunur ki bizde var az önce gördüğünüz gibi. Sonra çarpma veya bölme varsa onlar yapılır. En sonda toplama çıkarma bırakılır. Şimdi burada da gördüğünüz gibi, bu işlemimizde gördüğünüz gibi burada toplama, bölme, işte üslü ifadeler bunlar bir arada kullanılmış bu terimlerde, bu eşitlikte. Ve biz şimdi bunları işlem önceliğine göre, yani doğru şekilde yapmamız gerekiyor. Burada bölme işlemi az önce gördüğünüz gibi toplama işlemlerinden daha önceliklidir. altıyı bire böldüğümüz zaman doğrudan altı buluyoruz. Bir sayıyı bire böldüğümüzde kendisi yapar. Belki bunu da bilmiyorlardır. Burada hemen beş artıyı ve artı biri koyuyorum bu taraflara. Gördüğünüz gibi. Eşitliğimizi koyalım. Sonra üslü ifadelerin çok öncelikli olduğunu söylemiştik. yedinin karesinin kırk dokuz olduğunu biliyoruz. üçün karesinin dokuz olduğunu biliyoruz. Burada bir toplama bir de bölme işlemimiz var. Bölme işlemi kesinlikle toplamadan daha öncelikli. O yüzden ilk olarak sıfır virgül beş bölü dokuz işlemini burada bir halletmemiz lazım. Ondan sonra geri kalan işlemlere dönebiliriz. Şimdi sıfır virgül beşi dokuza böldüğümüz zaman sıfır virgül sıfır ve devreden beş yapıyor. Bana inanmıyorsanız eğer hesap makinesi açıp kendiniz bakabilirsiniz. Çünkü biz bilimde, matematikte, fizikte şüpheci yaklaşımlara sahibiz. Hiçbir şeyi kesin doğru veya kesin yanlış kabul edemeyiz. Sonra işlemimize devam ediyoruz. Burada kırk dokuz artı e, kısmımız vardı. kırk dokuz artı hemen buraya yazıyoruz ve bulduğumuz sonucu da hemen aşağı indiriyoruz. sıfır virgül sıfır ve devreden beş. Aynen bu şekilde. Sonuç olarak burada karşımıza beş artı altı artı bir eşittir kırk dokuz artı sıfır nokta sıfır devreden beş gibi bir eşitlik çıkıyor. Bu eşitlik en başta ele aldığımız doksan dokuz bölü iki eşittir kırk dokuz virgül beşin birebir aynısı. Çünkü en başta da söylediğim gibi biz bir eşitliği daha küçük parçalara, daha fazla parçalara ayrıştırdığımızda onun sonucunu veya temelini değiştirmiş olmayız. Onun sadece görüntüsü değişmiş olur. Sonuç ve eşitliğin temeli bizzat kendisi tamamen aynı kalır. Bu matematikteki bir kuraldır. Biz sadece onu daha küçük parçalara ayrıştırmış oluruz. Son olarak bu eşitliği derleyip topladığımızda, daha toplu bir hale getirdiğimizde işte kırk dokuz artı sıfır nokta sıfır devreden beş eşittir kırk dokuz virgül sıfır devreden beş, beş artı altı artı bir eşittir on iki. Bu da eşittir en başta yaptığımız eşitlik, yani doksan dokuz bölü iki eşittir kırk dokuz virgül beş gibi bir tablo çıkıyor karşımıza.
Şimdi burada sorgulamamız gereken şey şu. Karşımıza çıkan bu tablo doğru bir tablo mu? Burada benim yobaz olarak nitelendirdiğim bu yanlış düşünen insanların en çok kafasını karıştıran ve yanılmalarına sebep olan nokta muhtemelen şu. Sanırım bu insanlar kırk dokuz virgül sıfır devreden beş ile kırk dokuz virgül beşi aynı sayı zannediyorlar ve bu yüzden bu ikisini birbirine eşit sandıkları için bu eşitliğin tamamı onlara doğruymuş gibi geliyor. Halbuki bu yanlış, çünkü kırk dokuz virgül beşte yani kırk dokuz buçukta buradaki beş sayısı onda birler basamağında bulunurken burada onda birler basamağında sıfır var. Yani bu kırk dokuz virgül beşi kırk dokuz virgül sıfır devreden beşten daha büyük bir sayı yapıyor. Evet, buradaki beş buradaki beşin aksine devrediyor olabilir. Sonsuza dek beşler devam ediyor olabilir. Ancak onda birler basamağı sıfır olduğu için kırk dokuz buçuk kırk dokuz nokta sıfır devreden beşten daha büyük bir sayıdır. İşte tam olarak burada hata yapıyorlar. Burada yanılıyorlar. Benzer şekilde buradaki on iki sayısı ise işlemimizdeki en hatalı nokta. Burası ise e, bu yobaz olarak nitelendirdiğim, yanlış düşünceli olarak nitelendirdiğim insanların en fazla göz ardı ettiği nokta. Bu insanlar kırk dokuz virgül sıfır devreden beş ile kırk dokuz buçuğu aynı sayı zannediyorlar. doksan dokuzun ikiye bölünebileceğini ve bu iki sayıya eşit olabileceğini düşünüyorlar. Ve bu eşitsizlikteki tek kusuru, tek pürüzü yani on ikiyi göz ardı ediyorlar. Sanki bu burada değilmiş gibi davranıyorlar. Halbuki bu on iki bu işlemde olmak zorunda. Çünkü şimdiye kadar yaptığımız bütün bu işlemler bizi bu noktaya getirdi. Ve buradaki on iki sayısı tüm bu işlemin, tüm bu eşitliğin aslında yanlış olduğunu bize kanıtlıyor. Kaldı ki işlemin son kalan kısmından yani doksan dokuz bölü ikiden bahsetmeye gerek bile duymuyorum. Çünkü ta en başta söylediğim gibi bu iki ile bölünebilme kuralının matematiğin en önemli kurallarından birinin kendisine direkt olarak mantıken aykırı. Yani doksan dokuzu ikiye bölmek mantıklı olmadığı gibi bu mantıksız eylemi gerçekleştirmeye çalıştığımızda karşımıza böyle saçma işlemler ve saçma tablolar çıkıyor. E şimdi diyeceksiniz o halde bize neden ilkokulda virgüllü sayılar, küsuratlı sayılar da öğretildi diye. Şimdi arkadaşlar burada küsuratlı sayıların varlığını kesinlikle reddetmiyorum. Bunlar rasyonel sayılar kümesine giren ve gerçekliğinden bütün matematik camiasının emin olduğu sayılar. Zaten e, günlük hayatta da küsuratlı, buçuklu sayılarla pek çok kez karşılaşıyoruz. Burada istisnai durum doksan dokuzun bizzat kendisi. Biz bir tek sayıyı ikiye bölmeye çalıştığımızda her zaman böyle karmaşık ve mantıken yanlış olan işlemlerle karşılaşmak zorunda değiliz. Mesela üçü ikiye bölmeye çalıştığımızda bir buçuğa çok rahat ulaşırız. Ama konu doksan dokuz gibi kompleks bir sayı olduğunda işte bu sefer ikiye bölmek çok daha zor, hatta çok daha imkansız hale gelebiliyor. Karşımıza böyle hatalı işlemler çıkabiliyor. Böyle mantıksız sonuçlar çıkabiliyor. Ve ben hesapladım. Gerçekten de e, bazı tek sayılar ikiye çok kolay bölünebilirken nadiren de olsa bazı kompleks ve yüksek tek sayılar ikiye sandığımız kadar kolay bölünemeyebiliyor. Ben hesapladım.
üç basamaklı sayılar içerisinde, yani sıfırdan dokuz yüz doksan dokuza kadar olan en büyük üç basamaklı sayıya kadar olan sayılar içerisinde ikiye bölünemeyen kompleks bir tek sayı bulabilme ihtimalimiz yaklaşık olarak üç yüz altmış üçte bir bir ihtimal. Ancak bu bütün sayı kümeleri içerisinde üç yüz altmış üçte bir olmak zorunda değil. Siz sayı kümesini ne kadar büyük alırsanız işin içine dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir milyon basamaklı sayıları dahil edebilirsiniz. Ne kadar çok sayı dahil ederseniz bu oran o kadar yükselecektir. O kadar sık görmeye başlayacaksınızdır doksan dokuz gibi kompleks tek sayıları. doksan dokuz iki basamaklı sayılar arasında bu bahsettiğim türe giren tek tek sayı olduğu için bu videoda doksan dokuzdan bahsettim. Yani doksan dokuz öyle sandığınız diğer genel tek sayılar gibi bir tek sayı değil. İkiye bölünmesi o kadar kolay ve mantıklı olan bir tek sayı değil. Tabii ki doksan dokuz dışında da ikiye bölünemeyen tek sayılar bulunabilir. Tek sayıların büyük bir kısmı küsuratlı da olsa ikiye bölünür. Ancak arada çok nadiren doksan dokuz gibi bölünemeyen sayılar da çıkabiliyor. Özetle bugün bu videoda doksan dokuzun, e, genel kanının aksine neden ikiye bölünemediğini, bunun altında yatan mantıklı sebepleri anlattım. E, matematikte istisnaların olabileceğini ama istisnaların kaideyi bozmayacağını ve matematikte ve bilimde her zaman şüpheci yaklaşmamız gerektiğini anlattım. Özetle doksan dokuz sayımız bildiğimiz o her tek sayı gibi değil. Kendisi farklı bir yere sahip. Dışarıdan bakıldığında pek belli olmayan ama, e, sayıların özüne inildiğinde, işlemlerin derinine indiğinde anlaşılan, e, ilginç bir özelliğe sahip. Bu videomuz da bu kadardı. E,